Merhabalar efendim. <clears throat> Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız efendim? Kahve içtim. Gelin beraber içelim. Kendimizden geçelim.
Bak görüyor musun Sibel? Seni hiç bekletmedim.
He.
Hemen yolladım. Ha, şimdi oldu. E kapatmana gerek yoktu yayını da neyse.
Vallahi kaldıramadım.
Ha. Yok canım, yorumlar okunmuyordu da ondan ben dedim.
Göremedim de. Ay göremedim de. Göremedim.
Hmm.
Yok.
Hı hı. Yaptın mı kahveni?
Yaptım.
Burada Paskalya tatili Sibel. O yüzden şu birkaç gün falan ben evdeyim, çalışmıyorum. O yüzden boş zamanım vardı. Dedim ki Sibel'le bayağıdır konuşmuyoruz. Bir geleyim dedim.
İyi ettin yavrum.
Aynen. Biliyorsun çok yoğun çalışıyorum ben Sibel yani. O yüzden pek zamanım olmuyor. Araya oruç da girdi. Niyetliyim. Yani hiç konuşasım gelmiyor. Şu an iyiyim ama kendimi iyi hissediyorum.
Hı hı.
E Aruşka'dan bahsediyordun.
E vallahi ne olsun? Aruşka'yı Serap Hanım sordu. Serap Hanım Mardinli benim hemşerim olur kendisi.
Öyle mi? Ne güzel.
Ondan sonra Aruşka zaten ben eve e, çıktığımda zaten şoför beye, taksiciye şeyi açtırdım, navigasyon.
Hı hı.
Ondan sonra tam böyle 20 dakika kala Ankara'ya eve girmeme, gelmeme hemen Fuat aradım. Hemen pat getirdiler orayı.
Hmm,
Araron'da kaldı. Onun da küçük köpeği var ya küçük.
evet.
Hı hı.
Söylemiştim bir. Hı hı.
Evet. Tokamı unutmuşum arabada. Onu da yazdım şimdi ona söyledim. Akşam bir çıkışı bırak dedim. Bir tane de küçük şey getirdim.
Kız sen toka kullanıyor musun Sibel? Hiç görmedim ha.
Ben böyle şeyde ekranda değil de saçımı topluyorum ben normalde.
Ha, tamam. Aynen.
Arkadan topluyorum ki hani rahat ediyorum. Lastik toka ya.
Evet evet, anladım.
Hı hı.
<clears throat> Öyle işte. Başka?
Vallahi başka ne olsun Sibel işte.
Zeynep Hanım haricinde <clears throat> sormak istediğiniz sorular varsa, eğer Zeynep Hanım benimle alakalı sorarsa cevap veririm. Ama başkalarını karıştırmayın. Korkumdan değil. Korkumdan değil. Ben Allah'tan başka kimseden korkmuyorum. Aslanlar gibi gittim, kraliçeler gibi geldim. O ayrı konu.
Aynen davul zurnayla gitti Sibel.
Ha,
Davul zurnayla da geri geldi.
aynen öyle. O yüzden yani kendi sorunlarınızı kendi aranızda şey yapın. Ben kimseden korktuğumdan değil. Dün akşam ne yediniz? Dün akşam bana Melisa Ekürüm, kesesine bereket, çok açtım. Evde yiyecek bir şey de yoktu. Bana full duble şey göndermiş. Karışık kebap Aurora'yla bana. Onu yedim.
Aa,
Ondan sonra da yattım. Tabii bizim Melisa. Hem de adresime göndermiş.
şu bizim aa bizim Melisa. Aa iyi yapmış.
Ha, vallahi açlıktan başım dönüyordu zaten. Evde de bir şey yoktu da.
Hmm.
Hemen dedi ki ne Baysal dedi, ben gönderiyorum dedi. Baktım 15-20 dakika sonra kapı çaldı. Dedi buyurun hanımefendi karışık kebaplarınız dedi. Aurora ile oturduk yedik.
Ya ama şimdi Sibel ben senin yayınına geliyorum ama tehdit de edilmek istemiyorum yani. Bak tehdit altında kalmayayım şimdi.
Ama sen görmezden, aa bak az önce de kapattırdım, şimdi tekrar kapattıracağım.
Ha tamam. Çünkü tamam. Çünkü ben sana güvenerek geldim ha. Yani biliyorsun. Tamam. O zaman anlaştık.
Görmezden gel bak ne kadar güzel izleyiciler, hayranlarım geliyor, merak ediyorlar.
Tamam. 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 Görmezden geleceğim Sibel.
Merak ettiklerinde soracağım.
Tamam.
Evet, belki bir şey merak edecekler, soracaklar.
Çünkü arada bir gözlerim doluyor. Çünkü ben böyle şeyleri pek sevmiyorum Sibel. Ondan yani. Tamam. Tamam anlaştık.
Gerek yok yani.
Aynen Sibel ya. Ağlamayacağım tamam. Evet. Başka da kimse bir şey yazmamış Blue'dan sonra.
Yazarlar, yazarlar şimdi.
Sibel Emir'le konuşuyor musun? Lalü Emir.
Şu TikTok'taki.
Hmm. <laughs>
Ben onu kız ben 4 gündür ben TikTok'a girmiyorum. Ama etiketleyeyim gelsin.
Ha.
O da merak etmişti.
Şey yayınlarına da gelmiyor ya ondan görmüyorum onu ben pek. Sibel sen dün TikTok'a girdin mi hiç?
Aa geliyor geliyor.
Ha, tamam.
Hayır.
Bak biri yazmış, ismini almayayım şimdi de beni neden engelledin dün demiş. Ay Sibel'in aklı başında değildi ki bir arkadaşlar, kimi engellesin? Yorgundu zaten, uykusuzdu değil mi Sibel? Yayın bile yapmadın herhalde.
Yok.
Hmm.
Ay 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 ay. Ay dağ başında bir yer efendim. Buz gibi içeri soğuk da.
Evet Sibel ya, ben izledim.
Şey aman içeri sıcak da dışarı dağ başı olduğu için belki videolarda görmüşsünüzdür Elmadağ cezaevini.
Ben yayındayken seni şey izleyemedim de paylaşmışsın. Orada baktım, gerçekten soğuğu hissediyorsun ya. Aynen. Rüzgar falan vardı. E sen de maşallah herkese herkese yardırıyordun sen de maşallah Sibel, gelene gidene.
Arabadan inerken değil mi? Bizim kendi arabamızdan inerken.
Ay çok güldüm ya.
Kime?
Sibel. <laughs> Ay Sibel ya. Sen diyorsun ya üşüdüm alın beni içeri. Müdür sen misin bilmem ne bir şeyler söylüyordun orada. Müdüre mi diyordun?
Al ya saati olmadan almıyorlar kızım, almıyorlar işte.
Ne diyordun?
Yani devletimizin bu kuralı var, kuralı.
Ha. E sen niye erken gittin Sibel? Sen de çok mu meraklısın içeri girmeye?
A, a, erken gittim de ne oldu? 2 günde geri döndüm. Bugün gitseydim pazartesiye salıya kalırdı.
Kız ne iki günü? Bir gün bile değil kız, saat farkı vardı. <laughs> Bir gün bile olmadan geri geldin. Ay Sibel ya.
Hayır. Sabah erken. Fuat biliyor bu işleri. Sabah erken gittiğimde bir günü doldurmuş oluyorum.
Hmm.
İkinci günde öyle yattım 2 gün.
Şimdi Sibel sen gittiğinde ne kadar kalacağını biliyor muydun?
Eğer yok 8-10 gün falan 12 gün kalabiliyordum.
Bilmiyordun. Aha öyle biliyordun. Sen peki içeriye girdiğinde sana söylediler mi şu kadar bu kadar kalacaksın diye?
Hayır.
Ha.
Hayır.
Sonra birden mi sana söylediler çıkacaksın diye? Nasıl oldu?
Şimdi infaz seni önce dosyan infaza gidiyor.
Hmm.
Elmadağ infaza hakimliğine. Ondan sonra orada çok insanlar vardı. 7 sene, 10 sene yatanlar kız.
Hmm.
Açık cezaevi olmasına rağmen. Ondan sonra avukat tuttum ya ben de.
Tamam Sibel. Sen içerideyken sesim geliyor mu?
Dur bir dakika.
Hı.
Senin içeri girmediğine inanmayanlar var. Dün akşam yalandan gitti dediler. Yalandan niye o kadar yolu tepeyim? Yalandan niye o evrağı göstereyim vesikalık olan teslim ol kağıdını? Adı üstünde girdi çıktı. Ne yapacak beni 10 sene mi tutacak Allah korusun? Suçum ne? Cinayet mi? Yaralama mı? Şengül mü öyle dedi?
Yok Şengül demez ya. Gerçi ben yayınlarını pek izleyemiyorum onun da. Şengül'le aran iyi mi?
İyi.
Hmm. Sanki bir ara bozmaya çalıştılar da.
Allah ne bileyim kadın doğru dürüst yayın açmıyor ki.
Hmm.
Eskisi gibi değiliz yani. Bak orada dinle beni dinle.
Ay yoruma çok güldüm ya.
Bak orada ilk gittiğim gün yemek yemedim. Yorgundum. Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra 2 gün kaldığımdan dolayı orada ne demiş? Bak 2 güne iaşe bedeli demiş. Şurada göstereceğim. İnanmayanlara kapak olsun. İnandırmak zorunda da değilim. Artık yeter, bıktım lan sizden. Tamam mı? Bu ne oluyor?
Ay ya. Ama şöyle bir şey var şimdi.
Dışarıda
Hani desek ki tamam yalan desek.
bir dakika dur.
Ay Sibel.
Zodo bir dakika bir dakika Zodo.
Tamam canım.
Elma'da kadın açık ceza infaz kurumu ekmek yiyecek karşılığı bordrosu. Ben bunu dışarıda mı yedim? Ha? İaşe bedeli bu. Ne kadarmış? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne?
Hmm.
Bu da mı yalan?
27'si. 5 yıl yalan aşama süreci.
Bu da mı yalan? Şu kaşede mi yalan? Hükümlünün
Zaten böyle bir şey
dur.
zaten ha.
Hükümlünün ne kadar dur. Ha 112 TL çıkmış 2 günde. İaşe bedeli bak. İaşe bedeli dur.
İyaşe ne demek ya? Bilmiyorum da Sibel ondan sonra.
Kız içeride yemek yiyorsun ya onun parasını çıkınca devlete ödüyorsun.
Aa tamam. İyaşe mi deniliyor ona ha?
Karavana işte yemek he.
Ha.
Ondan sonra burada hükümlünün numarası şeyi filan.
Sibel yedin mi orada yemek?
Vallahi ben ilk günü şey yemiştim. Aman ilk günü yeşil fasulye çıkmıştı.
Kebap.
Yorgundum yemedim.
Ha.
En son tahliye olacağıma yakın öğlen zaten roman kızlar yapıyordu. Güzel yapıyorlar yemeği orada.
Aa.
Şey çıktı.
Etli patlıcan. Onu yedim.
Etli patlıcan. Ha. E sen seversin patlıcan.
Baba patlıcanı severim.
Ha.
Etliydi de. Pilav vardı yanında, pirinç pilavı.
Bir ara ekmiştin de. Sibel sen bir ara patlıcan da ektin herhalde değil mi?
He? Çıkmadı ki.
Ay Sibel ya. E tabii şimdi yani böyle bir şey olmasa Sibel'i zaten orada içeriye almazlar değil mi Sibel?
Tabii ya.
Yani bir nevi oradaki insanları ziyaret etmiş oldun. Etli patlıcan yedin geldin.
Ay gacılar beni öyle bir sevdi ki Allah'ım ya Rabbim, şarkılar, göbekler, dabrıkalar.
E sen komiksin ama.
Evet, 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 evet.
Hmm. Hmm.
Ondan sonra
Kafan da iyiydi. Şimdi ne güzel olmuştur orası.
yok. Zaten direkt yattım. İçeriye aldılar ya 9'da.
Ha öyle mi? Çünkü sen girdiğinde bayağı iyiydin yani.
Ha, 9'da direkt içeriye aldılar.
Hmm.
Kapıdan işte eşyalarımı aldılar. Üstümdeki para vardı, saydılar. Telefonlarımı aldılar. Çantamı aldılar. Ondan sonra bir tek bana şey verdiler işte, bu götürdüğüm kıyafetlerimi verdiler. Ondan sonra ben direkt koğuşa verdiler beni. Koğuşta yattım ben. Ondan sonra da kalktım zaten. Çay, kahve, gollüm, engami, gacılarla.
Hmm. Kaç kişi vardı Sibel içeride?
Kaç kişi vardı? Nereden baksan bir 180 kişi falan vardı.
Aa,
Hı hı. Kimse bana istek göndermesin cezaevi anıları diye, bunu ben YouTube kanalıma atacağım canım. Kimseyi alamam.
yani evet. Kimse aynen aynen. Çünkü ben de burada tehdit altında duruyorum yani Sibel.
Alıkma, tehdit tehdit geçmesin, yamadilik geçmesin sen de aman.
Tamam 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 tamam.
Sanki YouTube'den çok belde kazanıyorum. Bırak da cezaevi anıları ne yapmışım, ne etmişim.
Ama bilgin olsun. Ama bilgin olsun yani.
Kimseyi almıyorum. Kimseyi almıyorum.
Tamam alma alma aynen alma.
Bir tek Elvan'ı aldım. Bir de siz aşağıdan bana soru sorabilirsiniz cezaeviyle ilgili.
Evet aynen aynen.
Cevaplarım. Onun haricinde şey yani ben kimseyi alamam çünkü YouTube kanalıma atacağım ben bunu.
Evet evet. Yani başka konularda geçsin istemiyor Sibel. Rahatsız oluyor lütfen.
Ondan sonra
Zaten o kişi burada yok herhalde. Sibel bak
çok güzel geçti. Çok güzel geçti.
hmm,
Sadece cezaevinin biraz uzak oluşu biraz yordu bizi, beni. Keşke Ankara'da, Sincan'da da böyle bir yer Bana onunla bununla gelmeyin. Bana onunla bununla gelmeyin.
Sibel ne yazmışlar?
Gidin kendiniz açın.
Bir şey yazmamışlar ya.
Gidin yayın açın. Gidin yayın açın. Video yapın. Kendi kendinize konuşun. Burada Sibel Baysal'ın adını konuşmayın, kullanmayın. Elvan bana.
Yani evet.
Elvan beni sorguya mı tutuyor? Sohbet ediyoruz. Ben de cezaevi anılarımı anlatıyorum.
Tabii. Yani bakın öyle şeyler yazmayın ya.
Çıkartıyorum ben, merak etme. İşime gelmeyeni.
Hmm. Esen'cim zamanım olmuyor. Vallahi zamanım olmuyor benim ya. Daha önce yine geliyordum Sibel'in yayınlarına da. Çok yoğun çalışıyorum. Sibel de biliyor. Tıbbi alanda çalışıyorum ben. Hafta sonu da çalışıyorum. Gececi de çalışıyorum. Zamanım olmuyor. Olsa da zaten evle ilgileniyorum. Şu bu derken çok fazla girmiyorum. En fazla alttan şey yapıyorum. Aa, Sibel ben okumuyorum, sen oku. İçinden oku.
Ben okumam hayatım. Ben bunu YouTube kanalıma atacağım ya.
İçinden oku Sibel, içinden.
Okuyorum ben. İşime geleni okuyorum. İşime geleni çıkartıyorum.
Ha, yok şimdi bir yorum, bir yorum.
İşime geleni engelliyorum.
Hmm. Yok yok bak bir yorum düşecek şimdi, onu oku. Yapmayın böyle ya Sibel'e yapmayın arkadaşlar, üzmeyin bak şimdi baş harfi Z.
Sadece birisi diyor ya cezaevine girmedi diyor.
Hı.
İşte bak, bakınız ben iaşe bedeline varana kadar orada gösterdim, tamam mı? Giriş yapmışım, 2 günde dosyam gelmiş. Çünkü benim cezam 1 yıl 6. Cezamı da, suçumu da öğrenmiş oldum bu arada.
Hı. Aa, ay onu da soracaktım bak, iyi hatırlattın.
Onu da söylemeyeceğim. Murat, YouTube kanalıma atacağım seni, alamam canım.
Tamam bana söyle ama özelden.
Murat, YouTube kanalıma atacağım, alamam seni şu anda. Kurulum yayını değil bu.
Sibel özelden bana söylesene bir ya.
Hı.
Tamam mı? Özelden bana söyle.
Kırışık muşambayla falan alakası yok.
Tamam öyle söyleme şimdi. Tamam bak öyle isimler geçirme Sibel. Tamam bak biz ne dedik başta?
Hayır,
Tamam.
ben bundan sonra <clears throat>
Ha.
o kadının şahsına söylerim ama oğluna söylemem.
Yok şahsına da söyleme. Boş ver tamam konuyu kapatalım.
Şahsına söylediğim zaman bana bir şey demez o.
Yo yo.
Oldu bitti öyle. 2014'ten bu yana tanıyorum ben onu. Tabii.
Sibel Murat demiş ki beni alır mısınız? Ben ineyim istersen sen al.
Alamam dedim. Alamam. İnsan de tek başına konuşurum. Alamam. YouTube kanalıma atacağım diyorum.
Ha tamam. Tamam.
Anlatamıyor muyum?
Tamam tamam sinirlenme dur tamam.
Ben de gördüm Murat Bey'i. Al beni diye.
Ha, ha.
YouTube kanalıma atacağım dedim ona.
E tamam sen bilirsin.
Başka bir videoda alırım.
Tamam o zaman sen bilirsin.
Bunun yalanı mı olur Sibel Hanım, çok geçmiş olsun. Teşekkürler Hacer Hanım. Allah çocuğuma tez vakitte kavuşturdu Aurora'ya.
Aynen.
Giderken biliyorsunuz eski eşimle beraber gittik. Hatta arabam orada çektim ya giderken bunlar dönüş yaparken cezaevinin önünden. SB plakalı. Ondan sonra da zaten orada oturdum cezaevi Nizamiye kapısında. 9 oldu. Vardiya değişti. Sonra beni içeriye aldılar. Zaten yorgundum. Ondan sonra bir koğuş şey yaptılar. Oradaki mahkumların hepsi iyiydi. Hepsi. Hepsi iyiydi. Hepsi. Hatta ben çıkarken de ağladılar. Vallahi ben çıkarken ağladılar.
İnşallah onlara da madilik yapmamışsındır kız. Ay Sibel çok komiksin ya.
Bak ben çıkarken arkamdan ağladılar diyorum ya.
Aynen aynen. Duydum canım.
O kadar yani o kadar ki neşelendirdim.
Evet.
O kadar neşelendiler ki yani yemin ederim bak.
Sen ne yazmış bak. Sibel Hanım tariz olduğunuz mahkum var mı?
7 tane. 7 tane. Birisi başrolde.
Ay, Esen kimin fake'isin yaz bana hadi.
Diğerleri alt kadroda. Evet tariz oldu. Onlar da bana tariz oldu. 6 tane alt kadro, bir tane üst.
Sibel bilir işini.
Bir tane bir tanesi normal.
E Sibel'in hayranları her yerde canım ya.
Bak bir tanesi normal şey gibi. Elvan gibi.
Evet.
Diğerleri de Günnur gibi.
Eyvah. E sen seversin Günnur'u.
6 kişi dediğim Günnur, 6 kişi dediğim Günnur gibi, Lüleburgaz, bir tane de Elvan gibi.
E Sibel beni gördü canım. Biz kaç kez görüntülü görüştük Sibel'le değil mi Sibel?
Ha.
Yok canım ben sinirlendirmiyorum Sibel.
Yani ha, Laçovari, Laçovari gacılar. Evet, evet.
Ha,
Bak Fulya'yı alırım. Fulya'yı alırım. Ne dersem çünkü beni dinliyor. Alıyorum Fulya'yı.
ha.
Gel Fulya.
Aa, şimdi baş harfi Z olan kişi şey yapmasın şimdi bak yani bilmiyorum.
Kim? Fulya şey yapmaz. Merhaba. Geri mi çıktı kız? Geri çıktı. Sever. Ne? Vallahi şey başrolde tariz olduğum, onun da bana tariz olduğu sarışın. Normalde doğru. Esmer. Ama ne yapayım, şansıma sarışın çıktı.
Aa, ay ben okumuyorum Sibel. Sen oku. İçinden oku ama.
Bak engellemek istiyorsan seni engellerim bak. Çevik misin nesin?
Sibel engelleme. Bak sana sadece bilgi vermiş. Niye engelliyorsun? Gerek mi engelle?
Hayır, bana bilgi vermesin. Benim bilgim kendime yetiyor.
Tamam yazma sen. Esen yazma. Zaten ben de son birkaç gündür o yüzden gelemiyordum Sibel'in yayınlarına. Çünkü bana biri madilik yapıyor. Baş harfi Z olan. Ama tamam ben bir şey demeyeceğim. Melda, Zotta ve Fulya'yı çok seviyorum.
Elvan buradan konuk olarak ayrılır. Konuk olarak ayrılmak istediği zaman ayrılır. Ben de istediğimi konuk olarak alırım. Bu benim kendi hesabım, kendi video şeyim, yayınım.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden onun bunun lafını buraya getirip şey yapmayın, konuşmayın. Gidin kendiniz açın.
Ama bak Sibel, herkes bıkmış ya bu baş harfi Z olayına ya.
Bana ne ya? Bana ne bıktılarsa bıktırmasınlar, bıktırmasınlar.
Yani şey alma diyorlar sana bak.
Onun bunun dediğiyle ben hareket edemem ki.
Tabii.
<clears throat> Ben Zeynep'i çok seviyorum.
Yani küfür falan küfür falan ediyor, etmesin.
Ben cezaevinden Zeynep'i sürekli aradım. Zeynep hem benim bacım oldu hem benim ablam oldu. Hep onu arıyordum ankesörlü telefondan.
E tamam bak. E tamam ama bacına Sibel.
Tabii. Başkaları beni ilgilendirmez Elvan.
Tamam başkaları seni ilgilendirmez de o da kimseye küfür etmesin ama ya senin yayınında bak hesabını Tamam tamam.
Ama bak sen hala bak şimdi seni ben buradan haşlatmak zorunda kalıyorum. Hadi git. Vallahi haşlatacağım.
Tamam tamam. Tamam.
Yok haşlatıyorum. Git başımdan be. Dost musun düşman mısın belli değil be. Aa, ben burada cezaevi anılarımı için şey yaptım. Sen kalkıyorsun onu oku, bunu oku. Yok onu seviyorum, onu sevmiyorum. Yok o bunu söyledi. Cahil bir insan mıyım ben? Yıllardır sosyal medyanın içerisindeyim ben. Aa, gidin Allah aşkına